O ne lan? Hadi çek. Al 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 al. Tamam, çekeceğim. Ya o ne lan? Oha lan, oha! Karbon yedi. Al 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 bunu al. Bir yerde göster, göremiyorum. Al bakayım. Bak bak tepede. O zaman biz sana ne yapalım? Şöyle şöyle kafanızı alalım. Oy, bot değil, bot değil arkadaşlar. Tamam, seni alalım o zaman. Tamam, aldım bunu. Arkadaşın mı o? Dur kardeş dur. Filmi çekme. Aha tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle bir inişimizi yapalım. Sizler de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aha. Bir dakika, A K var. Hemen. Oğlum. Buradan bana A K çıkıyor lan habire. Tamam. İdare ederiz biz A K ile ama mermimiz biraz az. Öyle bir sorunumuz var. U M P. Güzel. U M P'yi aldım. Önden bir sesler geliyor. Kim var? Bakacağım hemen. Direkt onları vuracağım. Gördüklerimi. Burada kimse yok gibi de. Aa, orada birini vurdular. Aha, o ne lan? Lan. Tamam, bunu da aldık, çok güzel. Hemen şöyle bir şuraya bir bakacağım arkadaşlar. Buradan ne verirse onun. Şöyle şu kutuyu da açalım bir hemen. altı x aldım. Tamam, biraz loot yapacağım. Sonra da öne doğru bakarız. Hatta bir bakalım öne doğru. Birileri var mı? Bir dakika. O ne lan? Lan? Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Ayak sesi? O ne lan? Bir dakika, bunu alacağım. Oğlum. Tamam. Şöyle. Çektim bunu da arkadaşlar. Orada birini vurduk da. Oraya bir tane molotof atalım arkadaşlar. Böyle oturur mu bilmiyorum. Attım rastgele. Hadi bakayım oturacak mı bilmiyorum. Bakalım yanacak mı? Bence yanmaz ya. Çok kötü attım gibi. Oha yandı lan. Oha yandı. İyi atmışız vallahi. Aha M dört verdi. Vallahi M dört verdi, ben alırım. Normalde buradan habire bize M dört değil M yirmi dört Kar doksan sekiz veriyor. Şöyle hemen şuradan şu mermileri de aldım. Aha. Tamam, aldım onu.
Tamam, bunu da çektik arkadaşlar. Çok güzel. Şu taraflara bakıyorum da kimseleri göremiyorum. Aha, o ne lan? Tamam. Biz bunu vurmamış mıydık? Evet, biz bunu vurmuştuk. Ön tarafta bir yerde vurmuştuk bunu da. O ne lan? Ne yapıyor lan onlar? Lan o soldaki nasıl ölmedi?
Their vehicle is smoking.
Adam nasıl ölmedi? Al al al. Sol taraftaki adam nasıl ölmedi anlamadım da. Vallahi. Şuraya geçeceğim hemen. Oha. Tamam. Alırız buradan. Uy. Nasıl sıktı lan öyle? İyi sıkıyor. Tek tek sıkıyor galiba da. Şöyle. Hmm. Aha. Birini vurdular. Birini vurdular. İçerisi beşte. dört oldu geri. Onu alamaz mıyız ya? Adam iyi sıkıyor vallahi, iyi sıkıyor. O ne lan? Hadi çek. Lan oğlum çekemedim ya, ölmedi. Ona doğru gider ha. Oha. Ortaya açmışlar. Oğlum bir dakika, bomba at at at. İçerinin açıldığını görmedim arkadaşlar. Nerede bu adam? Ne varsa almış ya adam. Vallahi. Of of. P doksan'a A V M çıkmış buradan. Gel lan. Nerede o adam? Aha. İçerisi iki oldu. Bir dakika. Or- oradalar. Arkadaşlar adam içeride bir yerde de nerede bilmiyorum. Aha. Kablanla kaçtı. Kablanla kaçmış adam. Koş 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 koş. Yakala Burak, yakala. O P doksan A V M senin. Koş koş koş. Oradaki adamları boş ver.
Attım şöyle. Oğlum hareket et. Nerede bu eleman? Aha solda. Bak bak gördüm. Gel buraya gel gel. Bak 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 gidiyor. Aha inmiş mi? İnmiş. Al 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 al. Tamam çekeceğim. Adamlar geliyor vallahi. Oradaki adamlar geliyor. Nerede bu adamlar? Az önce gördüm. Aha.
Their vehicle is smoking!
Lan patlamadı ya. Bunlar bana doğru geliyor galiba da. Hemen şuna bir bakacağım. Bunda P doksan A V M var. Büyük bir ihtimalle. Al al al. Lan dur. Neyi var? Bu değil mi? Yok tamam bu. Oy. Ama bir tane mermisini harcamışsın kardeş. Vallahi ya. Harcamasaydın, harcamasaydın daha iyi diye vallahi. At at şunları al. Direkt buradan tüyeceğim, kaçacağım. Lan. Oğlum takıldı ya. Yanlışlıkla sıktım. Al şu P doksan mermini de. Tamam. O ne lan? Yerde baygın var. Oğlum bir dakika alacağım. Tamam. Oğlum bunu kim bırakmış burada? Vallahi ölmek istiyormuş galiba, ölememiş. Biz de öldürdük onu, çok güzel. Hemen buradan gideceğim arkadaşlar. Böyle şöyle gidelim alana doğru. Bir dakika, o ne lan? Oha lan, oha! Karbon yedi. Al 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 bunu al. Oğlum karbon yediler lan. Oha karbon yediler. Lan. Oha güzeldi. İyiydi, orada bir adam daha var. Diyorum ki. Bir dakika oraya doğru gitmeye çalışacağım. Bir dakika orada. Orada bir yerde, orada bir yerde göster göremiyorum. Al bakayım. Arkadaşlarını kaldıracak. Tamam, bunu da aldık. Oğlum iyiydi lan. Karbon. Karbon iyiydi. Nasıl attım bilmiyorum da nasıl attıysam iyi attım.
Bir dakika, o ne lan? Alacağım bunu. Oğlum kaçırdım. Oğlum alamıyorum lan. Orada da bir araba var. Oğlum ya. Tamam aldı. Oğlum lan. Oğlum ya sana bak bot, sana bir tane beş tane mermimi harcadım ya. Of of, beş tane mermi harcadım ya sana. Bir bot için beş mermi harcanır mı be? Nasıl ölmedi ya? Aa, oradan araba gitmiş. Araba oradan gitmiş arkadaşlar, bakın. Baksanıza. Araba gitmiş buradan. Araba yardırmış. Nerede acaba? Nerede acaba o araba? Bir dakika, o ne iş? Alırım ben bunu. Tamam. Aldık bu adamı da. Bu bottu da galiba. Adam dedim ben. Aman şöyle gidelim arkadaşlar. Bir dakika. Burada adamlar var. Ben buradan bakarım. Şu adamı da alırım. Hayır, kim sıkıyor bana? Hocam dur, bekle bak. A V M olduğunu bilmiyorsun. Bak alırım kafanı, dikkat et. Nereden sıkıyor adam? Bak bak tepede. O zaman biz sana ne yapalım? Şöyle şöyle kafanızı alalım. Oy, kafanızı alamadık da. Oy, şimdi aldım kafanızı. İyi de. Oğlum adamın kafasını alamadık. Kafanız, kafasını şimdi aldık. Aha! Lan oğlum kaçırdım. Ne yaptılar lan o adama? Oğlum ya dur yerinde dur. Sabit dur oğlum. Adam ölmek istemiyor ya. Dur kardeş, tamam. King, King Mersin diyor. otuz üç diyor. Oğlum kim var? Her yerde bir adam var oğlum, bu ne? M- motor. Motor nereye gitti? Orada da bir adamlar var oğlum. Burası karışmış, yemin ediyorum. Biz neredeydik bura karıştığını? Vallahi alamadım onu. Alsaydım güzel olurdu. Gideceğim buradan. O motor? Oğlum motor ne oldu? Motorlu şey olmuş. Aa orada bak bak bak. Dur lan, kaçma dur. Oğlum dur, bekle dur, lütfen dur. Lütfen dur. Al bakayım. Ah be, almadı. Almadı. Kar doksan sekiz varmış. Gerek yok. Bizimki daha iyi, orijinal. Bir dakika lan, yolun ortasında biri mi var? Tamam onu al. Aha. Bot değil, bot değil arkadaşlar. Tamam seni alalım o zaman. Tamam aldım bunu.
Tamam, çok güzel. Hemen bunun lootuna bakacağım. Toki'de kimse görünmüyor gibi. Oğlum kimse yok. Oy oy dur dur. Oy bu nasıl bir şey? Oy. Lan kaç kaç kaç. Canıma bakın. Canıma bak. Oğlum. Oo. Nasıl dodge attım lan öyle? Sağ sol sağ sol sağ sol yaptım. İyiydi. Arkadaşlar bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Vallahi sizler için video çıkarmaya çalışıyorum. Böyle hemen gidelim buradan. Burada bir durdum ben. Bana sıkan nerede o? Nerede o adam? Ha? Nerede? Bir çatıya çıktım ben. Ha? Neredesin kardeş? Az önce sıkıyordun. Şimdi de ortalıklarda görünmüyor ya adam. Vallahi. Arkamızda kimse yok. Burada birini görür gibi mi oldum? Yanlış görmüş olabilirim. Göz çarpması gibi bir şey de. Arkadan sıkan var. Oğlum. Çok değişik ya. Orada değil, buggy'de değil. Oğlum bu sıkan nerede? Şu taraftan sıkıyor. Bir dakika ya. Ben bilemiyorum. Bir buradan ee, şey yapalım. Ha, seni şimdi gördüm ya. Seni şimdi gördüm ya. Şöyle e, bakın diyeceğim de bir oğlum dur lan bir oha iki kişiler. İki kişiler. Diğeri nereden sıkıyor bilmiyorum da. Mamutuma sıkıyor. Dur. Dur. Sende de keskin nişancı var. Şöyle hemen seni alacağım. Hatta alamayacağım seni. Tamam şimdi aldım. Muhammed ne yapıyorsun ya? Alan geldi. Yandık. Aldım bunu. Kaç kaç kaç. Oğlum oradaymış ya. Al gel. Dur dur dur. Tamam aldım bunu da. Oğlum ne oldu lan böyle? Böyle tamam alan vurmuyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle bir mamutumu alacağım. Bir araba sesi. Oha orada orada. Çatıya çıkacağım. Bir dakika lan dur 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 arkadaş arkadaşın mı o? Dur kardeş dur. Kilimi çekme. Aha tamam. Bu takım da gitti arkadaşlar. on dokuz kilimiz var. Mükemmel. Hemen şuna bir bakacağım. Oo tamam.
Biz en iyisi ne yapalım söyleyeyim arkadaşlar. Şunların da bir lootuna bakalım. Oradan karar veririz ne hangi bir şey ne alacağız ne alacağız onlara bakarız. Mini e, M dört. M dördün mermisi bol olduğu için ben M dörde geçerim. Adamdan da U M P'yi çekeriz galiba diye düşünüyorum. Bunu attım. Olmazsa buraya bir dursak mı ya arkadaşlar? Bir dakika. Şöyle bir bakacağım burada birileri var mı diye. Sanki burada bakacağım, bir dakika dur. Orada kimse yok. Bu bura çok sıkıntı olur bize. Şimdi arkadaşlar bizim Oo, bu ev alan. Bu ev güzel gibi. Bu ev. Dur bakayım, bakacağız şimdi. Tamam, buraya alalım biz arkadaşlar en iyisi. Buraya bir girelim. Aha, tam yetti arkadaşlar. Benzini tam yetti valla. Güzel. Burada bir durdum. Şimdi arka, adamlar nerede? Arkalanırsak çok kötü olur. Soldan gelen olabilir. Oradan gelen olabilir. Ee, bakıyorum köprü olabilir. Son dört kişi var arkadaşlar. Bunlar da inşallah takım değildir hepsi. Bakacağız. Aha, kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor? Nereden? Nereden sıkıyor? Aa, adam nerede? Oo, tamam gördüm. Ne? Gel gel lan buraya gel. Gel gel oğlum. Sen o nasıl ölmezsin ya? Nasıl ölmez ya arkadaşlar baksanıza. Adam o kadar M dört mermisi yiyor. Ölmüyor ya. Şaşıyorum. O da bana bomba attı. Kaç oğlum geriye. Şu çatıya geri çık. Buradan bir şeyler yap. Oha, oradan da geliyorlar. Oraya baksam arka sıkar. Yandık. Yandık diyebiliriz. Şöyle bir deneyeceğim. Evet, arka yok. Önden sıkmışlar da. Oğlum ya. Üf. O ne lan? Oğlum yandık ya. Bu ne? Dur. Ya. Ya oğlum bu ne? Dur. Aha. Koş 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 koş. Çekeceğim bunu.
Aha geliyor. Oğlum nereden sıkıyorlar ya? Her yerde adam var oğlum. Salın beni ya bir. Aha geldi geldi. Dur. Dur dur. Gel bakayım üzerime. Tamam, bunu da aldım. Ee, son bir, son iki kişi kalmış arkadaşlar. Aha geliyor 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 geliyor, alacağım. Tamam kaptan. Seni de aldım. Oo. bir versus üç diye buna denebilir arkadaşlar. İyi de. Son bir, o da o kayada arkadaşlar. İnşallah o adamı da öldürürsek winle taçlandırırız kendimizi. Bununla direkt ben alana doğru gideceğim arkadaşlar. Alanda değiliz çünkü. Hemen şöyle gideceğim buradan. Sizler de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ee, şu yok. Buradaki ağaç iyi gibi. Durdum burada. Şimdi nerede bu adam? O sislemiş orayı da. Kardeş sen oradasın. İyi biliyoruz. Bomba geldi. Bomba geldi. Help. Sen ne geziyorsun orada? Ne geziyorsun? Molotof attı, dur. Dur oğlum. Ya oğlum ya. Of of. Ya sen ne geziyorsun? Solda değil miydin? Ne ara sağ tarafa geçtin ya? yirmi iki kill, otuz yedi kişilik bir hasar ve ana silahımız M dört olmuş arkadaşlar. Vallahi otuz yedi kişilik bir hasar güzel gibi görünüyor. Bir de karbon vardı arkadaşlar. Vallahi güzel bir maçtı. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar ben adam solda zannediyordum. Sağdaymış. Geriye bana bir tane daha bomba atar diye geriye doğru çekildim işte. Sonra da bizonla öldürdü bizi işte ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizlerin desteğinizle büyüyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.